Merhaba, ismim Tolga. otuz dört yaşındayım. Eski bir madde bağımlısıyım. Liman Ayık Yaşam Derneği'nde bağımlılık danışmanlığı yapmaktayım. Sizlere bugün zor zamanlar ve bağımlılık ilişkisi, duygusal sıkıntıların bağımlılıkla olan bağlantısından bahsedeceğim. Her insan yaşamı boyunca zaman zaman zorluklarla karşılaşır. Hayatın inişli çıkışlı doğası insanı hem duygusal hem de fiziksel açıdan sarsabilir. Aile içi çatışmalar, ilgi ve sevgi eksikliği, değersizlik hissi, maddi sıkıntılar yaşaması, işsizlik, sağlık sorunları, bir yakınının kaybı ya da bir ilişkinin bitişi gibi durumlar insan psikolojisini derinden etkiler. Tüm bu yaşananlar kişide çaresizlik, yalnızlık ve umutsuzluk duygularını tetikler. Günümüzde bu zor zamanlara bir de sosyal karşılaştırmalar, kıyaslamalar yapılmaktadır. Sosyal medya aracıyla insanlar kendi ve yaşamlarını başkalarının hayatlarıyla sürekli olarak kıyaslama eğilimindedir. Örneğin onun arabası daha iyi, evi daha büyük, daha güzel bir işi var, benden daha güzel, daha başarılı. Bu tür kıyaslamalar kişide yetersizlik, başarısızlık, özgüven eksikliği hislerini arttırır. Olumsuz duygularla ve tüm bu zorluklar sonucunda kişi keder, acı, nefret, öfke, korku, endişe, mutsuzluk, suçluluk, pişmanlık gibi güçlü olumsuz duygularla baş başa kalabilir. Bu duygularla baş etmek özellikle duygusal dayanıklılığı zayıf olan bireylerin içinde oldukça zorlayıcıdır. Kimi insanlar bu durumla başa çıkmak için sağlıklı yollar ararken terapi, spor yapmak, sosyal destek almak gibi, kimileri ise daha hızlı ve geçici bir çözüm yoluna yönelir. Bu da uyuşturucu ve uyarıcı maddelerdir. Geçici bir kaçış kalıcı bir bağımlılık oluşturur. Uyuşturucular kişiye kısa süreli bir kaçış sunar. Kullandığı anda olumsuz duyguların üzeri örtülür. Sorunlar unutulur gibi olur. Yerini yapay bir keyif, sahte bir huzur ve geçici bir mutluluk alır. Bu deneyim kişiyi yanıltıcı bir şekilde rahatlatır. Kısa süreli bu rahatlama hali zihinde şu inancı oluşturur: Demek ki böyle hissetmemek için bu maddeye ihtiyacım var. Ve her zor zaman geldiğinde, her olumsuz duygu yaşandığında kişi tekrar tekrar aynı yolu seçer. Bu döngü giderek sıklaşır ve kişinin yaşamını kontrol altına alır. Artık kişi normal bir gün bile geçirebilmek için maddeye ihtiyaç duymaya başlar. İşte bu noktada bağımlılık gelişir. Sonuç olarak bağımlılık çoğu zaman bir maddeden değil, bir duygudan kaçışla beslenir. Kişi yaşadığı duygularla yüzleşmektense onları bastırmak, unutmak ya da yok saymak ister. Ancak bastırılan her duygu zamanla daha da güçlenir ve bağımlılığın zeminini hazırlar. Bu nedenle bağımlılıkla mücadelede sadece maddeyi değil, duygularla da yüzleşmek gerekir. Unutulmamalıdır ki duygular geçicidir. Ama onları bastırmak için başvurulan yollar kalıcı hasarlara yol açabilir. Zor zamanlar insan olmanın bir parçasıdır ve bu zamanlarda yardım istemek güçsüzlük değil, aksine bir gö- güç göstergesidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.